Selam arkadaşlar. Yeni bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Fonksiyon sorumuz oldukça keyifli ve aslında kolay da bir soru. Fakat buradaki sizlere vermek istediğim ayrıntı şu. Bu tarz bir soruda ya da bu şekilde verilmiş soru tiplemelerinde size verilmiş olan birbirinin türündeki fonksiyonların eşitliklerinin kullanılabilmesi. Şimdi sorunun çözümüne geçtiğim zaman daha iyi anlaşılacak arkadaşlar. Fx artı 3 eşittir fx artı 5 ile fx artı 7 eşittir fx artı 9 eşitliklerin her ikisini de kullanmam gerektiği. Fakat bu kullanım sırası bu tarz sorularda pek önemli olmayacaktır. Eğer siz F14'e farklı yollardan da ulaşmışsanız yapacağınız işlemde hata yoksa aynı sonuca ulaşacaksınızdır arkadaşlar. Ben burada tercihimi f x artı 4'ten yana kullanacağım. Yani ilk eşitlikten kullanacağım. X eşittir 1 ile başlayacağım. X eşittir 1 için ne yapacaktır? F1 artı 3 eşittir F1 artı 5 olacaktır. Yani sevgili F4'üm F1'in de 3 olduğunu bildiğim için 3 ile 5'in toplamından 8 olacaktır. Şimdi ikinci adımda ben F4'ü bildiğim için x eşittir 4 için yola çıkıyorum. Bu durumda da yine birinci eşitliği kullanarak 4 artı 3 eşittir F4 artı 5 diyerek yazıyorum. Yani F7 kardeşimin artık ben 8 artı 5'ten 13 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi birinci eşitliği iki defa kullandım. İkinci eşitliği de bir defa kullanarak F14'e ulaşmayı sağlayacağım. Bunun için de x eşittir 7 için kullanıyorum. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? F7 artı 7 eşittir F7 artı 9 olacaktır. Yani sevgili F14 kardeşim 13 ile 9'un toplamı olan 22 olacak ve cevabımız da Denizli olacaktır. Tekrarlıyorum. Siz farklı şekillerde başlayıp belki ikinci fonksiyonu 3-4 defa kullanıp tekrar birinci fonksiyonu 2-3 defa kullanıp aynı sonuca ulaşacaksınız. Bu korkuyu yaşamayın. Hangi yolla gidecekseniz gidin. İşlem hatası yapmadıysanız doğru sonuca ulaşmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.